yirmi dokuz Ekim deyince aklımıza ne geliyor bugün, ne olabilir?
Cumhuriyet Bayramı.
Cumhuriyet Bayramı'nda ne olmuş acaba? Daha doğrusu Cumhuriyet ne demek Işıl'cığım? Bil bakalım bu sene Cumhuriyetimizin kaçıncı yıl dönümü? Cumhuriyetimizi kim kurdu acaba?
Hep bir yürek olalım, unutmayalım yarını. Kutlu olsun herkese Cumhuriyet Bayramı. Işıl'ın Pembe Dünyası. Merhaba arkadaşlar, Işıl'ın Pembe Dünyası kanalına hoş geldiniz. Babişkom.
Evet. Şimdi burada bir bayrağımız var. Balkona çıktık Işıl'la beraber. Acaba neden olabilir? Önce Işıl'a bir soralım bakalım. Bugün ayın kaçı Işıl?
yirmi dokuz Ekim.
Evet, bugün yirmi dokuz Ekim. Yani yirmi dokuz Ekim deyince aklımıza ne geliyor bugün, ne olabilir?
Cumhuriyet Bayramı.
Evet, bugün Cumhuriyet Bayramı. Peki yine Işıl'a ve arkadaşlara soralım. Cumhuriyet Bayramı'nda ne olmuş acaba? Daha doğrusu Cumhuriyet ne demek Işıl'cığım?
Halkın kendi kendini yönetmesi.
Evet, halkın kendi kendini yönetme şeklidir Cumhuriyet. Öyle değil mi Işıl'cığım?
Evet.
Tabii halk bunu seçtiği milletvekilleri aracılığıyla yapıyor. Öyle değil mi bebeğim?
Evet babişkom.
Evet bebişkom. <laughs> Şimdi bir soru daha sana. Bil bakalım bu sene Cumhuriyetimizin kaçıncı yıl dönümü?
doksan üç.
Evet, doksan üç. Ve son bir soru daha Işıl'a. Eminim bu sorularımızı zaten arkadaşlarım da biliyordur, öyle değil mi?
Evet.
Peki Cumhuriyetimizi kim kurdu acaba?
Atatürk.
Evet, Atatürk kurdu. <laughs> Bravo Işıl'cığıma. Arkadaşlar, bugün Cumhuriyet Bayramı olduğu için Işıl'la beraber balkonumuza çıktık ve balkonumuza bir bayrak astık. Tabii bu bayrağı görmeniz için şimdi bu tarafa doğru astık bu bayrağı ama az sonra dışarıya doğru gözüksün diye asacağız. Öyle değil mi Işıl'cığım?
Evet. <laughs>
Ha, bir de Işıl'ımın çok kısacık bir şiiri var Cumhuriyet'le ilgili. Bunu da dinleyelim mi istersiniz?
Olur.
Haydi bakalım dinleyelim öyleyse.
Tamam. Hep bir yürek olalım, unutmayalım yarını. Kutlu olsun herkese Cumhuriyet Bayramı.
Evet Işıl'cığım, çok güzel kısacık böyle günün anlam ve önemini belirten kısa bir şiir okuyalım dedik arkadaşlarımıza. Öyle değil mi Işıl'cığım?
Evet. Evet.
<laughs> Söyle bakalım, bizim videolarımızı izleyen arkadaşlarımızı, abonelerimizi ne kadar çok seviyoruz?
Çok.
<laughs> Evet, onlara kucak dolusu sevgilerimizi gönderiyoruz. Öyle değil mi Işıl?
Evet.
Bir de onlar yorum yaptıkça onlara neler gönderiyoruz? Kalpler bol bol. Öyle değil mi?
Evet.
Zaten bizden kalp isteyenler de oluyor böyle. Biz de onlara isteseler de istemeseler de güzel yorum yapan herkese bir sürü kalpler gönderiyoruz. Teşekkür ederek her zaman yorumlara cevap verirken. Öyle değil mi Işıl'cığım?
Evet.
Evet, öyle kalpler, evet. Işıl'cığım, şimdi bu bayrağımızı istersen dışarıdan görünecek şekilde bir dış tarafa doğru verelim bakalım. Evet, at dış tarafına sosa bağladık. Bir şey olmaz.
Evet.
Evet, çok güzel asmış olduk şimdi. Biraz sonra ben dışarıdan da zaten nasıl asıldığını göstereceğim arkadaşlarımıza. Öyle değil mi Işıl'cığım?
Evet.
Bu arada arkamızda uzakta ne gözüküyor? Orası ne dağı?
Bu
Evet, Uludağ. <laughs> Değil mi? Ama birazcık sis var diye çok fazla gözükmüyor tabii ki. Ama arkadaşlar, burası Bursa'mızın Uludağ. Öyle değil mi Işıl?
Evet.
Biz Uludağ'ı çok seviyoruz ve kış olunca falan kaymaya gidiyoruz oraya, değil mi Işıl?
<laughs> Evet.
Bu kışta gideriz arkadaşlarımıza kayakla ilgili videolar çekeriz, ne dersin?
Olur.
Zaten bununla ilgili çok kısa bir videomuz vardı. Geçenlerde yayınlamıştık, epey oldu tabii. Ama çok kısa bir video değil mi? O kızakla kayma videosuydu. Belki bu sefer bu kış Işıl'a e, kayakla kaymayı iyice öğretir. Onu da videoya çekeriz, olabilir mi?
Bir tane dik bir tepe vardı, oradan kayıyorduk kaya.
Evet, doğru babuşkom. Hadi arkadaşlarımıza bay bay yapalım. Ama bir de balkondan tekrar bay bay yapalım daha sonra, tamam mı?
Tamam.
Hadi o zaman şimdi bir arkadaşlarına hoşça kal de.
Hoşça kal. <laughs> Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumunuzu da bekliyorum. Hoşça kalın. Ve aynı zamanda videomu da paylaşmayı unutmayın. <laughs> Bay bay.
Bay bay. Hepinizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun ayrıca.
Evet, kutlu olsun. <laughs> Bay bay. Denizin gözleri yok. Anne nerede?
İçinde balıklar var, yengeçler var ya, onlar işte denizin gözleri oluyor aynı zamanda.
Deniz benim şeyimi ciğer sevmem. Bana bayağı değil miydi?
Ne oldu? bin altı yüz rupi oluyor Işıl'ın.
Aa, üzüntü.
Komik suratlar mı? Elsa da olmuş.
Hey!
Evet, ayı geçiyor size. Ne çıktı içinden?
Ay, bu acıyı şimdi fark ettim baba. Ağzım yanıyor ya. Sizin için hazırladığımız bu güzel videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Wow, sizleri görebiliyorum. Ay, <laughs> eyvah.
Yeni videolarımı önce sizin görmeniz için abone olmayı unutmayın.
Isırdı galiba timsah.
Hoşçakalın. Zaten ya da yanacaksın.
Sağ eliniz yeşil. Ya Rabbim.
Yazışmak istiyorum. Önce bitirmek istiyorum. Bay bay. Bay bay.